Afyonkarahisar'dan bir kez daha merhaba değerli yarışseverler. Yine Afyon'da muhteşem bir hafta sonu bizi bekliyor. Bir kez daha Dünya Motocross Şampiyonası ve Motofest'le birlikte biz bu Afyonkarahisar'ı çok özlemişiz. Afyonkarahisar da bizleri özledi. Bildiğiniz gibi Motocross Dünya Şampiyonası'nda sezon son yarışı Umman iptal edildiği için Türkiye yarışı, yani MXGP Türkiye sezonun son yarışı haline geldi ve sezonun büyük ödül töreni burada Afyonkarahisar'da yapılacak ve FIM Başkanı Jorge Viegas bizlerle birlikte olacak ve 2022 sezonunda kupa almaya hak kazanan pilotlar dünya şampiyonlarının ödüllerini burada Türkiye'de Afyonkarahisar'da alacaklar. Motofest çok heyecanlı başladı. Dün çok güzel konserler vardı. Aynı zamanda 100'den fazla çadır, 50'den fazla karavan burada Motofest'te. Birçok önemli marka yerlerini aldılar. İşte Honda burada, Aprilia burada, Anlas burada, ondan sonra NGK burada. Yani birçok sponsor marka burada yerlerini aldı. Dün başlayan Motofest'te öncelikle Gökçe konseri vardı. Gökçe ile açtık Motofest'i ve Afyonkarahisarlı seyirciler tuttular kalplerini, Gökçe'ye fırlattılar ve Gökçe'nin konserine coştular. Önce bakalım Gökçe konserinde neler yaşandı.
Doymadık, doyamadık birbirimize. Kıskançlıktan Çıldıranlar duysun, olsun size. Sığmadık sığamadık kalplerimize. Kıskançlıktan çıldıranlar duysun, olsun size. Doymadık doyamadık birbirimize. Kıskançlıktan çıldıranlar duysun, olsun size. Sığmadık sığamadık kalplerimize. Kıskançlıktan çıldıranlar duysun, olsun size. Olsun size. Çok teşekkür ederiz.
Değerli seyirciler, bildiğiniz gibi son zamanlarda bir kampanya başlatıldı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı'nın başlattığı kampanyayla yabancı dillerde Türkiye yerine Türkiye'nin kullanılması amaçlanıyor ve bunun pekiştirilmesi sağlanıyor. MXGP yarışı da bu konuda bir öncü ve bu konuda destek oluyor bu kampanyaya. Daha önceki yıllarda MXGP Türkiye olarak adlandırılan bu yarış artık bundan sonra MXGP Türkiye olarak adlandırılacak ve dünyada 300'den fazla ülkede MXGP Türkiye olarak canlı yayında yayınlanacak. Yaklaşık 3 milyon eve girecek ve milyonlarca insan Afyonkarahisar'ın güzelliklerini görecekler. Afyonkarahisar'da bu heyecanı bizlerle birlikte artık bundan sonra MXGP Türkiye olarak yaşayacaklar. Bu bizim için önemli çünkü hem Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak hem de bu organizasyon olarak bu kampanyaya, bu atılıma destek olmak bizim için çok değerli. Dün aynı zamanda bir de rap konseri vardı. Türkiye'de rap müzik dendiği zaman akla gelen önemli isimlerden bir tanesi Sagopa Kajmer bizlerle birlikteydi ve Sagopa Kajmer dün akşam gördüğünüz bu sahnede ortalığı dağıttı. Çok güzel bir konser verdi. Bakalım dün akşam o konserde neler oldu.
Afyon hazır mı? Yok. Hayat bir gün, o gün, bugün yok. Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Önüne geçebilecek imkanı yok. Işıklar sönünce karanlık oluyor oh. Gecenin içine geceler kadar uzun.
Motocross dendiği zaman akla çok şey geliyor. Heyecan, adrenalin, hız, toz, toprak ve gerçekten de motocross, motorsporuna başlamak için en ama en güzel adres burada Türkiye'de. Sadece MXGP yok. Yani dünyanın en hızlı motocrossçu yok. Onun dışında gençler de var. MX2 olarak adlandırılan Gençler Dünya Şampiyonası var. Aynı zamanda Kadınlar Dünya Şampiyonası'nın bir ayağı burada yapılıyor ve Avrupa Şampiyonası, yani Open MX dediğimiz Avrupa Şampiyonası da yine Afyonkarahisar'da MXGP Türkiye başlığı altında koşulacak.
Geçtiğimiz sene yine güzel konserler vardı. Aslında ilk senede itibaren her sene konserler çok güzeldi. İlk sene unutmuyorum, Demir Demirkan konseri vardı, Ceza konseri vardı, Athena konseri vardı. Geçtiğimiz senelerde Fedon bizlerle birlikteydi. Aleyna Tilki buradaydı, Murat Boz buradaydı. Bu sene kadrolar çok iyi. Bu akşam saat 20'de Manuş Baba konseri var ve saat 22'de ise Ebru Yaşar konseri bizlerle birlikte olacak ve Ebru Yaşar ve Manuş Baba Afyonlu gençleri coşturacaklar. Geçen sene Haluk Levent bizlerle olacaktı ama geçen sene Covid'e yakalandığı için Haluk Levent konsere katılamadı. Bu sene planladık ama ne yazık ki bu sene yine Haluk Levent korona belasıyla uğraştığı için sağlık sorunundan dolayı bize katılamayacak ama dün onun yerine Yüksek Sadakat konseri vardı.
Hey hey. Hey hey a. Hey a a. Hey a a.
Bakalım Yüksek Sadakat neler yaptı.
Hey. Hey a hey.
Dünya döner tek bir yana, dolsun diye gün bir daha. Ben de döndüm tekrar sana, sönmek için yana yana yana. Aşk durdukça, raram. Bu aşk durdukça, bu aşk durdukça, ram pam pam pam.
MXGP Türkiye'de heyecan başlıyor. Yarından itibaren açılış töreniyle beraber MXGP Türkiye'de bütün pilotlar ve ekipler burada olmuş olacak. Hatta şu anda tırlar yerleştiler. Bizim drone'umuzu da oraya gönderdik. Drone şu anda size büyük ihtimalle yukarıdan MXGP padonu gösteriyor. İlk senesinde, yani MXGP Türkiye ilk yapıldığı sene 2018'de FIM'in o zamanki ikinci başkanı Dr. Wolfgang Sırp'la karşılaştık. Ben dedim mutlu musunuz dedim. Padok alanını gösterdim. Mutlu değilim dedi. Şaşırdım. Hemen ekledi. Süper mutluyum dedi. Burası dedi bir MotoGP padoğu gibi. Burası bir Formula 1 padoğu gibi. Şimdi yarından itibaren teknik kontroller başlayacak. Motosikletlerin yarışa uygunluğu kontrol edilecek. Ekipler yerleştiler, antrenmanlar başlayacak. Cumartesi, pazar çok fazla yarış var. Eğer yakınlardaysanız, eğer Afyon ve civarındaysanız bence hafta sonu programınızı yapmayın. Buraya gelin, burada hem Motofest'e katılın hem de aynı biletle MXGP'deki heyecanı bizlerle birlikte takip edin. Bu akşamlık bu kadar. Yarın yine karşınızda olmak dileğiyle. Şimdi hoşça kalın.
Önce mana, önce mana, önce insan, önce insan. Bizim mutfağımızda önce insan pişer, insan pişer. UNESCO tarafından tescilli gastronomi şehri Afyon, 4. Uluslararası Gastronomi Festivali'ne hazır. Dünya ünlü şeflerden workshoplar, paneller, söyleşiler, konserler, yarışmalarla dolu bu festivale davetlisiniz.
Afyon hazır mı? Yok. Hayat bir gün, o gün, bugün bro. Kimse için değmez be, takma kafana be bro. Önüne geçebilecek imkanı yok. Işıklar sönünce karanlık oluyor ah. Gecenin içine geceler kadar uzun.